Biliyorsunuz Rojin Kabaiş'le ilgili bir gelişme yaşandı. Rojin'in telefonu İspanya'ya gönderilmişti. İspanya'ya gönderildi çözülsün diye. Tabii biz hala anlamadık o olayı da. Halbuki bizim işte Nihat Doğan'a verselerdi, Nihat Doğan Bağcılar'daki 500 tane yeğeninden birine verseydi olay çözülmüştü. Yani gerçekten de Türkiye'de birçok telefoncuya götürseniz çat diye size açacak, şifresini kıracak olan bir sürü insan varken Android telefonunun biz nereye gönderdik? İspanya'ya gönderdik telefonu ve İspanya'da bir flash gelişme yaşandı. Olayda kritik öneme sahip cep telefonu incelemesi için Türkiye'nin uluslararası istinabe talebinin İspanya makamlarınca kabul edildiği belirtildi. Düşünün, 1,5 yıl geçti neredeyse. 1,5 yıl sonra biz telefonu gönderdik. İspanya'da 1,5 yıl sonra kabul etti. İnşallah bu çözülme süreci de bir 13 ay daha sürmez diye temenni ediyoruz. Biliyorsunuz Van 100. yılda yurttan çıktı ve bir daha geri dönmedi. Daha 3 günlük öğrenciydi. Gitti ve dönmedi. Sonra cansız bedenlere rastlandı. Önce canına kıydı dediler. Ardından iki erkek DNA'sı çıktı da neredeyse bir yıl sonra raporda ortaya çıktı. Dava tam kapanacakken hareketlilik kazandı. Bakanlık el koydu duruma ve bakanlık bununla ilgili soruşturmalar da istedi. Derken efendim işte gördüğümüz üzere olay buraya kadar geldi. Telefon İspanya'ya gönderildi. İspanya'da kabul etti. Gereken inceleme ve araştırma yapılacak. Bunun haberini de en azından sizlerle paylaşalım.